Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni dönemdeki yasama çalışmaları içinde başarılar dileyerek milletimize ve devletimize hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bu bölümde anayasamızda yapılmış olan değişiklikler dolayısıyla yeni kanunlara ihtiyaç vardır. Bu yeni kanunları da önümüzdeki yasama döneminde Yüce Meclisimizin dirayetli bir şekilde hazırlayarak milletimizin hizmetine sunacağı doğaldır. Milletimizin beklediği birçok hizmetler vardır ki Türkiye Büyük Millet Meclisi bugüne kadar bu yönde çok başarılı çalışma yapmıştır. Bundan sonra da başarılı çalışmalarının süreceğinden emin bulunmaktayız. Meclisimiz, milletimizin, devletimizin dayanağı olan, güç kaynağı olan kutsal varlığımızdır. Onu el birliğiyle bütün milletçe koruyacağız. Onun etrafında devletimizin ve milletimizin yükselişini sağlayacağız.